Bir insanın vücudundaki kemiklerin toplam sayısından bahsedeceğim. Aksiyel planda ve apendiküler planda kemikleri iki şekilde sınıflandırabiliriz. Aksiyel orta hat demek, apendiküler demek üst ekstremite ve alt ekstremite demek. Aksiyel planda kafatası baş bölgesinde 28 kemik var. 22 tanesi kranyum kemiği, üçer tane de kulak kemikçikleri, 22 artı 6 28 yapıyor. Hyoid kemiği bir tane, dil kemiği. Kaburga kemikleri 25 tane, 12 çarpı 2 24 tane kaburga kemiği, bir tane de sternum, bunlar 25 tane yapıyor. Diğerleri toraks, göğüs omurları omurgada olacak. Toplam 26 tane de omurga kemiğimiz var. Bunlar 80 yaptı. Apendiküler kemiklere gelecek olursak, üst ekstremite ve alt ekstremitede. Üst ekstremitede bir kere omuz kemeri var. Omuz kemerinde iki kemik var. Klavikula ve skapula, yani köprücük kemiği ve kürek kemiği. Bunlar omuz kemeri kemikleri. Serbest parçanın kemikleri ise 30 tane. Alt ekstremitede pelvis kemerini oluşturan koksa bir tane, 30 tane de serbest parçalar. 62 tane yapıyor toplam. Diğeri de 64 tane yapıyor. 32 çarpı 2 64, 31 çarpı 2 62, 126 ve böylece toplam 206 kemiğe ulaşmış oluyoruz. İnsan vücudundaki kemiklerin toplam sayısını anlattım.